Hasan Eraslan'dan Kırşehir Gençlik ve Spor İl Müdürü Kubilay Kalaycıoğlu'na hayırlı olsun ziyareti. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Kırşehir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne atanan Kubilay Kalaycıoğlu'na hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette Kubilay Kalaycıoğlu yaptığı açıklamada, Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından il müdürü olarak görevlendirildim. Bu görevde önce Numan Nafiz Şahin Bey'e gerçekleştirmiş olduğu başarılı çalışmalar için teşekkür ediyorum. Kırşehir gençliğine, Kırşehir sporuna ve Kırşehir halkına hizmet edecek olmanın mutluluğunu ve onurunu yaşıyorum. Kırşehir'de sporu geliştirmek ve spor altyapısını güçlendirmek için gece gündüz demeden devraldığım bu bayrağı daha da ileriye taşımak için hep birlikte çalışacağız dedi. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan Kırşehir'de yeni görevine başlayan Kırşehir Gençlik ve Spor İl Müdürü Kubilay Kalaycıoğlu'na yeni görevinde başarılar diledi. Gençlik ve Spor İl Müdürü Kubilay Kalaycıoğlu ziyaretlerinden dolayı AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'a teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişiyle devam etti.